NURBS modellemeyi kavrama. Bu derste NURBS modellemeye bir giriş yapacağız. NURBS, Non-Uniform Rational Basis Spline kelimelerinin baş harflerinden oluşmuştur. Söylenişi biraz kaba gelebilir ama NURBS tamamen kıvrımlardan oluşan bir nesne türüdür. Basis Spline'da bir tür eğridir. Non-uniform ise farklı yoğunluklardaki NURBS kıvrımlarının farklı noktalarını temsil eder. Bu örnekte NURBS ile yapılmış artistik görünümlü bir kokteyl masası görülüyor. Burada bir NURBS yüzeyi var. NURBS ile ilgili en değerli şeylerden biri örnekte görüldüğü gibi şeklin etrafındaki kıvrımları hareket ettirerek gerçek zamanlı değişimini görebiliyor olmaktır. Diğer bir şey de detay yüzeyinin adaptif olmasıdır. Yani bu nesne için çalışma alanında derleyiciden bağımsız bir detay yüzeyi tanımlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu nesne biraz bloklu bir görünümde ve yüzey için çok iyi bir yaklaşım alamıyoruz. Fakat nesneyi derlediğimizde pürüzsüz ve güzel görünüyor. İşte bu da NURBS'ün en büyük avantajlarından biri. Detay yüzeyini çalışma alanı ve derleyici için ayrı ayrı belirleyebiliyor, arttırabiliyor ya da azaltabiliyor. NURBS akışkan kıvrımlı yapılara sahip sert yüzeyli nesneler için oldukça uygundur ve aynı zamanda NURBS günlük hayatta kullandığımız pek çok endüstriyel ve tüketici nesnelerinin tasarlanmasında kullanılıyor. Araba, iPod ve görüp kullandığımız birçok nesne NURBS modelleme kullanılarak tasarlanıyor. Bu tam bir endüstriyel tasarım uygulaması örneği. Ancak üç D S bu kategoride yer almaz. üç D S Max bir NURBS modelini başka bir programdan alıp üzerine güzel ışık efektleri, materyaller koyabileceğiniz ve derleyebileceğiniz bir görsel uygulama programıdır. O yüzden üç D S Max'te bir otomobil tasarlayamazsınız ama onu derleyebilir ve örneğin bir T V reklamında kullanmak için çok güzel bir görünüme sahip kılabilirsiniz. üç D S Max bu özel modelleme yöntemini kullanarak modeller üretebilmenizi sağlayan NURBS uygulamalarına sahiptir.